Merhabalar, ismim Bekir Gül. otuz yıl önce öğretmendim. Öğretmenlik hayatımı bıraktım, bilişim sektörüne girdim. Bugüne kadar da bilişim sektörüyle devam ediyorum. otuz yıl önce başladığım bilişim sektörü hayatıma yirmi beş yıl önce ortağı olduğum bu Bekdata'yı kurarak bilişim sektöründe kendimden işte ödün vererek, çalışarak bugünkü noktaya geldik. bin dokuz yüz doksan beş yılından itibaren de sadece eğitim sektörüne hizmet veren bir firma oldum. Bekir Gül olarak, kişisel olarak öğretmen olmam nedeniyle de eğitim olan bakışım aslında doksan beş yılından itibaren değişmeye başladı. bin dokuz yüz doksan dokuz yılında da Türkiye'nin bugünkü geldiği noktadaki akıllı tahta kavramıyla birlikte maalesef ki maalesef çehre de daha da değişti ve e, kendimi eğitimin bu teknoloji tarafındaki uygulamalar için adadım. Bugünden beri de en iyi noktada bunları yapmaya çalışıyorum. Son on beş yıl, on yedi yıl içinde <clears throat> bu Türkiye'de eğitim ve teknolojinin olduğu hemen hemen her organizasyonun içinde oldum. Bu nedenle de Türkiye'de yapılan özellikle özel okullarda, Özel Okullar Birliği'nin yaptığı sempozyum, akademik bilişim, dershanenin toplantıları, bunların tamamında katılımcı olduğum, sunan olduğum, yerine göre konuşmacı olduğum, yerine göre de sunumlar yaptım. Fuarlarımıza baktığımız anda, Türkiye'de yapılan eğitim fuarlarına baktığımız anda gerçek anlamda Özel Okullar Birliği'nin bir Antalya'da senede bir fuarı var. <clears throat> Üniversitelerin bir fuarı var. Eğitim teknolojilerle ilgili Boyut Fuarcı'nın son sekiz yıl içinde yapmış olduğu bu çalışmadan dolayı kendilerini kutluyorum. Çok da fazla ekonomik olarak kazanç sağlamamalarına rağmen eğitime verilen bu hizmetlerinden dolayı da kendilerine teşekkür ediyorum. Çünkü bu fuarcılık sadece eğitime bu işi yaparak para kazanmaktan ziyade birazcık hizmettir diye düşünüyorum. Çünkü eğitim gönül işidir diye düşünüyorum. Bu gönüllülük de bende var. Kendilerinde de olduğu için de onlara teşekkür ediyorum. Bu seneki fuar için ayrıca teşekkür etmek istiyorum. Bu sene katılımcıları ben son iki yıldır özellikle yurt dışındaki fuarlara da katıldım ama bu kadar güzide olduğunu düşünemiyorum. Çok kalabalık yurt dışı fuarları. Bundan önce bizler de kalabalık ama bu fuar doğrudan ilgili insanların geldiği, katılımcıları memnun eden son derece güzel bir fuar. Belki katılımcı olarak ben de bunlara gelen insanlarda ben de katkı sağladığımı düşünüyorum ama kesinlikle ve kesinlikle bu fuar doğru fuar. İnsanlara doğru şeyler verilebilirse, kurumlar bunu yaparsa inanın başarılı olur. Biz bu standımızda aslında fuarda birazcık farklılık yarattık. Bir eğitim kurumunun ihtiyacı olan tüm teknoloji çözümleri A'dan Z'ye sunmaya çalıştık. Bekir Gül olarak bundan sonra da Eğitim olan sevgim, öğretmen olan sevgim bundan sonra da devam edecek ve bu noktada da okullarımızın, öğretmenlerimizin ve öğrencilerin istekleri için çalışacağız. Ama benim birinci hedefim öğretmenlerdir. Türkiye'nin geleceği öğretmenlerle değişecektir. Öğretmenler artı noktaya gelecektir. Teknolojinin altını da kullansanız, ne kullanırsanız kullanın, eğer öğretmene yeteri kadar teknoloji desteği vermediğiniz sürece sistemin başarılı olma ihtimali yoktur diye düşünüyorum. Dilerim önümüzdeki senede ben burada bu köşede olacağım. Verirlerse, başka bir yer göstermezlerse inşallah burada olacağımı düşünüyorum ama bu seneki fuardan sonra katılmanızın da artacağını düşünüyorum. Önümüzdeki sene dilerim daha çok para kazanırsınız diyorum. Ben tüm eğitimcilere, tüm eğitim gönüllülerine, katılanlara gönülden teşekkür ediyorum. Sağ olun.